شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema sallayta ala İbrahim ve ala ali İbrahim innaka hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakta ala İbrahim ve ala ali İbrahim innaka hamidun mecid. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadisi var. Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu bunu rivayet etmiştir. Ee, şöyle rivayet ediliyor, diyor ki Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu diyor, Sami'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekulu innamal a'malu binniyat ve innama likulli imra'in ma neva femen kanat hicretuhu ilallahi ve rasulihi fe hicretuhu ilallahi ve rasulihi ve men kanat hicretuhu lidunya ve yusibuha ev imra'atin yankihuha fe hicretuhu ila ma hacara ileyhi. Çevirisi bu hadisin şöyledir ve manası şudur ki Hazreti Ömer radıyallahu teala diyor ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bir keresinde şöyle derken duydum. Ameller niyete göredir. Ne demektir bu? Ki sen görünürde ne kadar güzel bir amel yapsan, eğer senin niyetin kötüyse o amelin bir faydası yok. Görünürde eğer mesela gösteriş için yapıyorsan. Eğer sen bir niyetin efendim ben Allah yolunda infak yapayım ama millet desin ya ne kadar infak yapıyor diyorsan eğer, böyle bir amelin bir faydası yok. Ama bununla beraber şunu da söylemiş olayım ki bir keresinde Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu tek başına yalnız kimsenin görebilecek bir şekilde namaz kılmaya niyetlendi. İşte namaz kılmaya başladı, nafile namaz kılıyordu. Birileri geldi. Onu gördü. Şimdi o <clears throat> çok mahcup oldu. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gitti. Dedi ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ben bu niyetle aslında namaz kılmaya başlamıştım. Kimse beni görmez, tenha, yalnız Rabbimle baş başa kalayım diye. Ama bunlar geldi. İnsan oldukları için benim içime de işte insan ya gel yani gelmiş olabilir ki ben efendim bunlar diyecekler, ne güzel bak bu namaz kılan ne kadar iyi bir adam. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki hayır Ebu Hureyre, sen iki sevap aldın, iki misli sevap aldın. Niye dedi? Bir dedi Yalnız namaz kılma, tenha namaz kılma niyeti sevabı, yani sadece Rabbin için namaza durma sevabı. İkincisinde bu insanlara örnek olduğun için e, sen sevap aldın. Çünkü senin niyetin ben durayım da millet efendim bu ne kadar iyi maşallah ibadet eden insan değildi. Sen Allah için durdun ama birileri seni gördü. Ha, bu esnada içinizde bir şey geldiyse bile insan bir düşünce gelebilir. Sen niyetine göre sevabını aldın. Bundan ne anlıyoruz ki bizim dinimizde asıl olan sen, senin niyetindir. Hangi niyetle sen işi başladıysan ona göre sana muamele yapılacaktır. Ha, ondan sonra olabilir insandır, insan içine zayıftır insan, bir düşünce oluşabilir. Ondan kurtulmak için insanın çaba göstermesi lazım. İnsanın e, e, asıl niyetine dönmesi lazım. Ama ben e, bir ben bu iş iyiliği yaparım da eğer benim aklıma başka bir şey gelirse onun için yapmadım bu iyilik e, şeklindeki düşünce dinen doğru değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisinde şöyle devam etti. Dedi ki e, bundan dolayı, yani ameller niyete göre ya dedi, bundan dolayı e, kim hicrete niyetlenirse ve niyeti Allah ve peygamber için hicret etmekse, göç etmekse onun hicreti Allah ve peygamber için sayılır. Ama eğer birisi bir dünyevi menfaat için göç ediyorsa, hicret ediyorsa onun görünürde her ikisininki e, hicret ama bunun sevabı veya bunun e, hicreti ona göre, yani bu dünya için hicret eden e, ettiği diye değerlendirilecektir. Ve eğer birisi bir kadınla nikahlanmak için bir yerden başka bir yere ve Mekke'den Medine'ye göç ederse, hicret ederse onun hicreti de ona göre Allah indinde e, şey, hesap görecektir. Yani bundan ne anlıyoruz ki görünürde yapılan amel, iş aynıdır ama niyete göre Allah indinde farklı farklı değerlendirilir. Allahümme salli ala Muhammedin ve aleyhi.